Arkadaşlar merhaba. Size kısaca e, bir şey söylemek istiyorum. Bugün e, birazcık tıklamalarda sanırım düşüş olmuş. E, arkadaşlar bakın, e, adam buraya yazmış. Mouse hareket ettirilmemelidir. Ekran hareket ettirilemez yazmış. Yani şu videoyu izlemeye başlata bastığınız zaman lütfen fareyi bırakın. Kimse boşa zaman harcamasın çünkü burada emek harcanıyor vesaire. Ya bırakın. O kendi işini halleder. Siz çünkü arka arka planda ya yani programı bu şekilde kullanmadığınız zaman reklamlara tıklamalarda problem yaşanıyor. Bakın şu anda üç tane reklama tıkladı bile program otomatik. Ama siz başka bir yerde bir işinizi yaptığınız zaman bu reklamlara tıklanmıyor ve haliyle size de yansıyor bu. Yani bugün benim tıklamam azsa size de az geliyor. Yani o yüzden lütfen buna dikkat edelim. Kimse mağdur olmasın. Herkes yapsın işini.